Gel lan buraya. Yes bebeğim. Geldim ulan. Ne bu tantana? altı x power bebeğim bu. Kaldır adamını, kaldır adamını. <laughs> Ay ben ne yapıyorum? Gerçekten böyle bir şey yok ya.
ها Turkish Turkish.
Ne lan Turkish, Turkish, Turkish ne?
ماذا لا ايش فيه هذا؟
Ne?
ها Turkish not كامبير كامبير no.
Ne Turkish, Turkish? Kam ne?
ايه كامبير no.
Kam bir ne ya? Kam ne?
كبير قوي.
Kam ne? Kam pochinki lan piç. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni PUBG oyuncusuyla karşınızdayım abi. One Man Squad takımlara göre tek başımıza oynayacağımız bir Pochinki'ye atlamış bulunmaktayız ve bu videoda sizlere çok güzel haberciklerim var ama öncelikle buradaki takımları bitirmem lazım ya. Kardeşim nereye geldin? Tamam. Yani bir bakıştık aslında sanki seviş...
آه طيحني
Aa, sen miydin lan o şerefsiz uçakta kök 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 pipi pipi pipi.
حبيت نضرب.
Bir dakika ama bir dakika adam gelmesin çünkü bende çok kurşun yok. Geldi mi lan? Al lan şunu. Ulan kurşunum bitti. Bu tabancayla yapamam. Bir dakika. Şimdi yaparım ama.
طلعنا واحد.
Buradayım lan, burada. Buradayım oğlum. Ne oldu, ne oldu? Ya sürpriz sürpriz. Lan. Lan. Lan sürpriz sürpriz. Ya oğlum nasıl bir bitirişim var size Allah'ım. Kelebek görse ömrü uzar ha. Lan where is your other friend friend? Şşt, Arabic tayyare. Bir dakika abi, skalel al. Ben şuradan bir iki enerji içeceği içebilir miyim? Abi size şu haberlerden bahsedeceğim ama öncelikle burayı tatlı bir şekilde halletmem lazım. Abi dediğim gibi sizlere güzel haberlerden bahsedeceğim ama öncelikle şuradan bir canlı çıkmam lazım. Bir saniye. Artık şunu kapatayım. Bir dakika, şurada bir şey dönüyor. Geldim ulan. Ne bu tantana? Bak bak yukarı çıktı. Göremiyorum. A K var elinde. Oy, onu nasıl vurdum? Lan nasıl vurdum öyle? Çok iyi vurmadım mı? Gerçekten süper vurdum. Abi al A K'yi al. A K'yi al, A K'yi. A K'yi al. Çünkü mermimiz bitti anasını satayım. Dur abi şurada bandajcıklarımı atayım. Of. Ne oyun be. Gerçekten ne oyun anasını satayım. Kitçiyi basmıyorum abi. Vallahi pintilikle alakası yok. Birazdan farklı bir yere daha iyi ihtiyacım olabilir. Bir dakika abi. Oğlum ne bu çatışmalar cidden ya. Lan neyi alıp veremediniz iki saattir? Nerede? Bunun içindeler mi? Geldim ulan. Aşağı mı atladı? Bir dakika. Tamam bu da bayıldı.
Lan. Vallahi gidiyordum ha. Lan buradayım burada. Bir dakika. Abicim. Tamam, onu da aldım. Abicim nasıl bir oyun dönüyor ya? Adamları görüyorum da çok uzaktalar. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Al lan şunu. Bir dakika abi. Bu da gitti. Çok güzel. Neredesiniz lan? Görüyorum bak bak. Bak bana bir. Abicim şuradaki adam nerede, ben onu anlamadım ya. Bir dakika ya, ben onu bulacağım, bekle. Abi şurada bir adam var da. Aha buldum. Ulan iki saattir seni arıyorum ha. Yemin ediyorum iki saattir seni arıyorum abi. Bir dakika abi. Şurada bir adam kaldı galiba. Bekle bakalım. Onu da bulursam bu iş bitecek. Gel lan buraya. Yes bebeğim be. Yes bebeğim be. Mükemmel oynadık var ya. Şurayı yemin ediyorum size tam. Ya bu video yemin ediyorum elli bin like'lık. Vallahi bak elli bin like hak ediyor bu video. Yemin ediyorum boş yapmaz ya. Bir Pochinki'de muhtarlığını yaptığım yerde racon kesiyorum. İki alayına racon kesiyorum. Üç One Man Squad'lara racon kesiyorum. Yani bir de Arap kardeşliklerimize kesiyoruz. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ciddi anlamda gayet güzel bir temizleyiş yaptık. Pochinki el birliğiyle temizlendi abi. Her neyse ben size şu an her neyse abi. Ben size o tatlı tatlı haberlerimden bahsedeyim. Bak şuraya bir adam geldi. Tatlı haberlerimizden bahsedelim abi. Bu haberlerimiz neler? Önümüzdeki günlerde bildiğiniz üzere Ramazan ayıcımız var. Bu Ramazan ayıcığına özel her gün sizlere çekiliş yapmak istiyorum. Ve bu çekilişi sabah yapıp akşam açıklayacağım. Sabah yapıp akşam açıklayacağım. Siz diyeceksiniz ki bu nasıl olacak? Bir dakika abi. Lan oğlum bir sallan beni artık. Bir salın beni ya artık. Ne lan bu tantana? İki saatte bir şey anlat. Bak bak vurabilir miyim buradan? Oy. Bir dakika. Sen bir git abi. Sen de bir git, çok güzel. Orada bir takım var bu arada. Benim oraya bir şekilde ilerlemem lazım. Her neyse abi ben size olaycığımı anlatayım. Dediğim gibi sabah çekiliş yapıp akşam açıklayacağım. Sabah çekiliş yapıp akşam açıklayacağım. Bu çekilişlerde, bu çekilişlerde neler olacak hemen size söyleyeyim. Royal Pass'cınız olacak, işte ne bileyim kulaklıcınız olacak, işte mouse'cunuz olacak, klavyeciniz olacak, tabletçiniz olacak. Bunların hepsi olacak abi. Bir dakika. Bebeğim sen de yat aşağıya. altı x power bebeğim bu. Başka bir şeye benzemez. Diğer adam nerede acaba? Onu da arıyorum. Birden fazla da olabilirler gerçi. Her neyse tabii ki bunu nasıl açıklayacağım diyeceksiniz. Ben bunları zaten Instagram üzerinden açıklayacağım abi tabii ki her gün. Akşamları Instagram'da paylaşacağım. Ama Ama bir de şöyle bir olacağım olacak abi. Sabah video yükleyeceğim ya. Siz o çekilişe katılacaksınız. Bu arada sen de bir git abi.
Siz bu çekilişe katılacaksınız ya, yorumlarınızı yazacaksınız ve belli bir süreciniz olacak abi. Akşam bir video daha yükleyeceğim. Hem sahura doğru hem iftara doğru. Benim Barışçı'yı artık buradan sahura doğru Nihat Hatipoğlu gibi böyle akıp gitmeyi düşünüyorum. Sizlerin bu Ramazan ayında günlerinizi en azından bir tık daha böyle eğlenceli geçmesini ve bir tık daha vaktin geçmesini sağlamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu arada toplamda şurada bir tane daha şeycik ölecek. on beş tane kille çıkıyorum ha. Pochinki'den direkt on beş kille çıkıyorum abi. Böyle bir şey yok. Şunun sesini birazcık kısayım abi, rahatsız etmesin. Dediğim gibi gerçekten Pochinki'den on beş kille çıktık. Nice abi. Çok iyi. Her neyse abi, dediğim gibi sabah video atıp akşamına da video atıp sizlere böyle otuz günde altmış tane video atmayı planlıyorum. Tabii ki sizler de bunu isterseniz. Sizce bu güzel olur mu? Sizce bu mantıklı olur mu? Yani siz iki videoyu da izler misiniz? Yani sizce güzel bir içerik olur mu? Ben sonuç olarak sizler beğenirseniz, sizler isterseniz ben bunu yapacağım. Bunları bana yorumcuya yazmayı unutmayın. Eğer olursa hangi saatler arası paylaşılsın? Bunları da bana yoruma yazmayı unutmayın abi ki ben de bileyim ha, çoğu kişi bunu ister ya da bunu ister ya da şunu ister gibisinden. Tekrardan diyorum, efsanevi çekilişi olacak. Yani gerçekten Ramazan ayında böyle güzel bir şekilde gelmek istiyorum. Ben de bu ayı güzelleştirmek istiyorum abi sizlere ekstra bir şekilde. Şimdiden abone olup zillerinizi açmayı unutmayın, o yüzden efsane şeyleri geliyor. Hızlıca diğer takımların yanına geçelim abi. Let's go. O ne lan? Birisi var. Birisi var bunun için. Lan! Lan! Ne oluyor burada? Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika, ben anlamadım. Ne oluyor? Abi Vural'ın taktiği işe yarayacak mı onu merak ediyorum bu arada ya. Vural'ın taktiği işe yarayacak mı onu merak ediyorum. Lan oğlum şşt, ne yaparsınız? <laughs> Bu arada cidden Vural'ın taktiği işe yarıyor. Ulan Vural. Benim tatlı izleyicilerim bir tanesi. Onun da güzel bir kanalcığı var bu arada. Alo. Bir dakika. Bir dakika. Şşt, şşt. Adamını kaldır, adamını. Lan. Oğlum. Ya ben sizi... Aa, lan. Şşt, alo. Hop buradayım bak. Hop. Bak bak bak, kaldır adamını, kaldır kaldır. Abi çıkabilirler mi ya acaba bunun içinden? Oğlum bence zıplar çıkarlar ha. Ne yaparlar bu manyak? Oğlum ne yapıyorum ben, buradayım lan. Tamam bir defa da sen düş kanka. Bir dakika, senin de kaskını alalım. Beni buradan vurur da ha. Çok ciddi söylüyorum, bir saniye. Tamam, bunun kaskını aldık, çok güzel. Kaldır adamını, kaldır adamını. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Gerçekten çok iyi. Kaldır kaldır adamını. Ay ben ne yapıyorum? Bunları bu arada keşke konuşsalar. Lan benimkiler konuşmuyor. Konuşun be. Lan bir dakika, senin bir daha, senin de kaskını alayım abi. Şimdi garantiye almak istiyorum. Lan oğlum nasıl görüp beni kaçıyorsun hemen ya? Tamam, onun da kaskı gitti. Oğlum kaskınız maskınız. Lan ne kadar tatlı çocuklarmışsınız siz ya. Kardeşim. <laughs> Gerçekten böyle bir şey yok ya. Oğlum siz bandaj mı basıyorsunuz sürekli? Ayıptır sorması. Bu bandaj şirketi size aitmiş galiba, öyle duydum ben. Hello? Hello? Lan bütün kurşunlarımı size harcadım ha. Kask buldu gene o. Nasıl oldu o iş? Bir dakika abi. Oğlum kask takmak yok yok. Sıkılmadınız mı artık ya? Bırak artık adam ölsün. Gerçekten düşe kal. Bak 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 gidiyor, kaldırmıyor bu arada diğeri. Kaldırsana lan adamını. Lan adamını kaldır ha. Ben şuradan bagicimi alıp gidiyorum bu arada. Çıkacaklar mı çok merak ediyorum ya buradan. Oğlum ben ilkten dedim ki kesin cin var orada. Hani bu daha önce de oluyor ya, bu kapılar açılıp açılıp kapanıyor. Ben kesin öyle bir şey zannettim lan. Nereden bileyim, ses mes gördüm, kask gördüm. Yani dışarı çıkıp içeri girmedi ayrı bir daha. Beni de korkuttular. Ben bile vuramadım yani o an. Bir dakika abi, şurada kit varmış. Loot yapayım mı ya? Ha, loot yapmayayım, ne gerek var. Bakayım şuraya çekeyim de göreyim bunlar ne yapıyor. Bak bandaj basıyor. Enerji içecekleri içildi abi. Kaç sen, ona da vurayım bir tane. Kaç, ona da vurayım bir tane. Aynen. Ya vurdum yanlışlıkla ama. Kaldır adamını, kaldır adamını. Lan oğlum adamını kaldır. Lan lan enerji iç. Lan adamını kaldır. Abi alana ölecekler ya. Bir dakika bir deneyeceğim, içeriye girebiliyor muyum? Abi korktu. Pompalıyla bekliyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ya da bakmayın. Bu kimsenin umurunda değil. Bunu da sakın unutmayın. Çıkamıyorlardı bak bak bak. Gerçekten adamları çok pis yakalamışım ya. Ulan. Ulan Vural bak sen böyle iki saat uğraşırsın. Biz direkt önümüze keklik düşer. Keklik. Tek başıma kandırır koyarım bunları içeriye. Abi adamlar geliyor. Adamlar geliyor vallahi. Bir dakika. Yavaşla yavaş yavaş. Herkes basıyorum. Bebeğim benim be. Tam kafadan, tam kafadan abi. altı x gerçekten bu M dört yüz on altı ile çok gıcık oluyor ya. Ciddi anlamda söylüyorum. Bir de namlucu alsam var ya, içlerinden geçerim. Yemin ederim. Benim bu arada da halen daha üzerimde seviye bir yelek var abi. Hiç hoş değil. A K ve M dört yüz on altı var. İki tane takım bitirici silahım var abi. Oy sekiz x neymiş yeğenim, ne yaptın lan sen? Aa, bu da fazla iyi loot bulamamış ama güzel bir şeyler bulmuş aslında baktığınızda arkadaşlar. Yapmış yani çocuk gene bir e, hareketler. Neyse. Şu drop'a mı gitsem yoksa bu köprüyü birazcık daha mı tutsam? Ben bu köprüyü birazcık daha tutarım diyorum arkadaşlar. Ama tabii ki arkadan da hasar yememek lazım. Bu çok önemli. Bu çok önemli. O yüzden şöyle bir şey yapacağım.
Ulan şurada da drop var ha. Bak şuraya drop düşmüş. Abi arkadan bana birisi geçirmesin diye ben ne yapıyorum bilirsiniz. Ben şöyle burada duracağım. Herhalde şu yandan bana birisi vurmaz. Ben de şurada tatlı tatlı köprü pusucuğumu atarım kardeş. Hatta şöyle atacağım lan. Bir dakika. Aynen böyle. Beni kimse buradan göremez. Gelin bakalım. Bekleyeceğim abi. Dur. Bence bir takım daha gelir ya. Net. Net bu arada. Yani ta militarinin oradan dönmeleri gerek. Military artık safe'de değil. Yani karşı tarafta kesinlikle bir takım var. Yani şuralarda takılan bir takım var abi. Ha ben bu arada burada durmamın nedeni tamamıyla sadece kurşun yiyebileceğim yer şu taraf. O yüzden zor bana birisini sıkması. Ve artık yavaş yavaş köprüye gelmeleri lazım. Elimde A K de var. M dört aha geliyor. Bir dakika. Lan! Lan! Bir dakika. Bir dakika. Dur lan dur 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 dur. Abi çok kurşun yedi. Hadi çok kurşun yedi, ölmesi lazım. Bir dakika. O da bayıldı, nasıl yani? Bir dakika. Sen bir git. Nasıl yani? Orada bir adam daha mı var? Lan ne oluyor? Bir dakika, benim burada vurduğum adam nerede? Lan suya mı atladı lan bu? Abi ne oldu burada demeyecek? Anlamadım ben. Buradaki drop yere mi düştü cidden? Seviye üç kastı adam. Ciddi misin abi sen? Sen şaka yapıyorsun ya. Gerçek olamazsın yani sen. Vay anasını avradını ya. Neyse neyse güzel. Gayet güzel bir kapatma oldu. Abi ikisi de intihar etti bu arada. Net. Buradaki iki arkadaş da intihar etti ama şunun lootuna bence güzel bir şeyler vardır. Orada yanlışlıkla V tuşuna bastım bu arada ya. Eğimim kaçtı. Ya da sen o yanlış sıktıklarımı silersin yani. Ne var kardeşciğim elinde? Ne var bro? Abi kar doksan sekizin yok mu ya hayrına? Hay Allah belasını vermesin, artık sıkıldım ya. Abi artık bu köprüden kimse gelmez diye düşünüyorum. Yeter. Yeter artık şu köprüyü bir salalım. Hayvan gibi adamların içinden geçtik zaten ama bu araba çok iyi değil. Ben şuradaki arabayı alacağım. Galeri açarım lan biraz daha. Vallahi galeri açardım. Şuradaki arabalarla galeri açardım. Gerçekten. Gel vatandaş gel. Boş yok boş yok. Ulan iki saat trollemeye rağmen yirmi bir kilim var bu oyunda, halen daha on iki kişi var ha. Ciddi anlamda istesem bu oyun kill rekoru falan da kırarmışım. Şu inşallah şu drop'u bırakmışlardır ya. Allah rızası için. Almamış olun lan şu drop'u. Lan bak A V M falan çıksın. Ananı avradını almamışlar lan. Abicim alsana madem. Çantam bile seviye üç değil geri. Hayır hayır. Bir dakika A K gel. A K geri gel. Çok güzel abi. Gene güzel. Gene güzel. Ciddi anlamda gene güzel abi. En azından zaten bu dakikadan sonra yani adamlarda varsa A U G falan var. Sniper'ın olmaması kötü. İstemiyorum M K on dört. Sevmiyorum ben. Abi drop'u şuraya bir yere attı. Okey. Çok kasıyor bu arada. İnanılmaz kasıyor. İnşallah önüme takım çıkmaz. Çıktı bir tane takım. Lan!
Lan! Oğlum hayır, burada ölmemem lazım ya. Hayır ya. Bir dakika. Gerçekten üç bin altı yüz altı hasar atmışım. yirmi bir tane leşçiğim var. Yani artık son iki takımcık, üç takımcık bir şeycik kaldı. yedi yazıyor ama zaten bunların herhalde bir dörtlü bunlardı. Sil oradan max kaldı iş, herhalde işin içinde üç kişi, dört kişi bir şey kaldı, anasını satayım. Beni de çıkart, beş kişi falan kalacaktı. Bu kadar mı anlatıyor olur ya? dört orada var ya, ben durmam hataydı aslında. Dedim ki iki kişiler buradan kaçarım, sığıya basarım, tak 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 vururum. Ama gene güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Gerçekten eğlenceli bir video oldu diye düşünüyorum abi. Tekrardan dediğim gibi eğer bir çocuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın. Onun yanı sırasında ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Dünkü P U B G komik anlar videosu da gerçekten Türkiye'deki en komik komik anlar videosu olabilir. O yüzden onu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim abi. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Değerli düşüncelerinizi yorumlara yazmayı dediğim gibi unutmayın. Sağlıcakla kendinize iyi bakın. Bay bay.